Değerli izleyenler, Türkmenistan'da bulunan Avaza Ulusal Turizm Bölgesi yaz sezonuna hazır. Avaza'ya ek uçak ve tren seferleri başladı. Bölgede görev yapacak sağlık personeli sayısı artırıldı. Avaza bölgesinde tatil planı yapan turistlerin koronavirüs aşısı olması gerekiyor.
Hazar Denizi kıyısındaki Avaza, denizi, güneşi ve şifalı havasıyla gözde bir turizm merkezi olmaya aday. Türkmenistan'ın Ulusal Turizm Bölgesi Avaza'da güvenli turizm oluşturmak amacıyla toplantı düzenlendi. Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un başkanlığındaki toplantıda Sağlık Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı ve Turizm Acentaları yetkilileri hazır bulundu. Berdimuhamedov yetkililere sağlıklı ve güvenli bir turizmin sağlanması için gerekli önlemleri almaları talimatı verdi. Berdimuhamedov, devletin turizm endüstrisini desteklemek için her türlü adımı attığının altını çizdi. Türkmenistan Devlet Başkanı tatilcilere uygun koşulların sağlanması amacıyla Avaza Ulusal Turizm Bölgesi'nde Rekreasyon Yönetim Merkezi'nin kurulmasına ilişkin bir kararname imzaladı. Avaza Ulusal Turizm Bölgesi'nde yaz sezonu programına göre 1 Haziran tarihinden itibaren Aşkabat Türkmenbaşı istikametinde özel yolcu trenleri hizmete girdi. Türkmenabat Türkmenbaşı arasında uçuşlar yeniden başladı. Havalimanlarında önlemler artırıldı. Görevli personel aşılandı. Bölgede PCR test cihazlarının sayısı da artırıldı. Tüm yolcular Sağlık Bakanlığı çalışanları tarafından düzenli olarak kontrol ediliyor. Tatil sezonu boyunca sadece turizm bölgesi tesislerinde 35 doktor, 35 hemşire ve 12 teknisyen sağlık hizmeti verecek. Tatile gidecek Türkmenlerin Avaza bölgesine gitmeden önce Covid-19 aşılarını yaptırmaları isteniyor.